Ve bugün bize çok şey anlatacak. Operatör Doktor Murat Aksoy geliyor. Günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız? Şöyle yanıma alayım sizi.
Teşekkürler, çok iyiyim. Nasılsınız? Çok mersi.
Maşallah sabah sabah bir enerji böyle süper.
E, güne enerjik başlayalım ki sonrası da öyle gitsin diyorum.
Kesinlikle öyle. Ben Murat Bey ne zaman görsem yüzü hep gülüyor. Hep canlı.
Teşekkür, ama siz de aynı şekilde.
Bana da hep öyle derler. Bu kız oynuyor mu acaba? Hep ekranda böyle, sonra da nasıl acaba?
Hiç ilgisi yok. Hayır, hayır.
Kesin içimizden geliyor.
Kesinlikle. Yani insanın içinde olduğu zaman zaten o yüzüne yansıyor bence.
Ama şimdi siz operatörler, yani ameliyat eden cerrahlar için bu muazzam bir şey. Ben ameliyata giriyorum şimdi böyle bakan bir doktor.
Değil mi? <laughs>
Düşünsene bir de güle oynaya bakan bir doktor. Tabii ki hep yüzümüz gülsün.
Tabii. Biz hatta artık ameliyatlarda anesteziyi daha az kullanıyoruz. Lokal anestezi kullanıyoruz. Bakıyorsunuz, hasta, tabii konuşa konuşa yapıyoruz.
Konuşa konuşa.
Diyorum ki hastaya mesela aşağı indin, hangi kanalı açalım sana, hangi müziği dinlemek istersin?
Tabii ki Show T V Zahide Yetiş'le diyordu.
<laughs> Elbette.
<laughs> Güzel. Peki şimdi böyle güle oynaya başladık ama sizde çok ciddi bir haberim var. Aslında sizin haberinizi paylaşmak istiyorum izleyicilerimizle de. otuz saniye içinde. otuz saniye ne demek? Biz başlayalı zaten iki dakika oldu neredeyse. Bu ne demek biliyor musunuz? dört kişi. dört kişi hayatını kaybetti. otuz saniyede bir, altmış saniye derseniz bu çok ciddi bir rakam. Şimdi diyabetin her geçen gün dünyada görülme sıklığı artıyor. Hocam isterseniz şöyle oturalım ve orada devam edelim ama hocamın sandalyesi yok.
Tamam. Olur.
Tekcan. Hemen hocama bir sandalye.
Tamam.
Haberleri değerlendirmenizi isteyeceğim. Çünkü bunlar son derece ciddi şeyler. Her otuz saniyede bir kişinin diyabetten hayatını kaybettiğini söylesem size. Bugün anlatacağımız konunun ne kadar değerli bir konu olduğunu da vurgulamış olacağız. Ee, sizin haberinizde diyorsunuz ki diyabetlilerde tüm tedavilerin uygun ve zamanında yapılmasına rağmen ayakta doku, parmak e, ve bacak kaybetme riski yüzde yirmi üç.
Teşekkür ederim. Evet.
Bu ne demek? Üç kişiden biri zaten.
Maalesef, maalesef.
Buyurun şimdi sandalyenize oturabilirsiniz.
Teşekkür ederim, çok mersi.
Bu arada sizde de çay ikram edeyim şöyle sağlıklı başlayalım güne.
Aa, çok naziksiniz. Sabah çayımız, bitki çayımızla başlıyoruz.
Aynen öyle.
Süper. Gerçek.
Gerçekten bu kadar ciddi mi diyabet ve niye bacaklara vuruyor özellikle?
Şimdi Zahide Hanım, öyle bir problemle karşı karşıyayız ki gerçekten. E, diyabet yani şeker hastalığı gittikçe daha sık görülmeye başladı.
Ne yazık.
Dünya Sağlık Örgütü diyor ki özellikle gelişmekte olan ülkeler ve gelişmemiş ülkeler dikkat etsin, çünkü şeker hastalığı üzerinize bir çığ gibi geliyor ve bu hastalığın sonucunda o kadar vahim komplikasyonlar, yan etkiler, sonuçlar var ki aman dikkat diyor. Şimdi öncelikle şunu söylemek lazım. Ben hep paylaşıyorum bunu. Diyorum ki öncelikle şeker hastası olmamak için sanki bir şeker hastası gibi yaşıyor olmanız gerekir.
<laughs> Öyle olsak zaten ideal kilomuzda oluruz.
Aynen.
Bir sürü farklı problemden de kurtulmuş oluruz ama
Tabii kesinlikle. E, çünkü şeker hastası olduğunuz zaman şekerin damarlar üzerinde etkisi, böbrekler üzerine etkisi, göz üzerine etkisi, hmm. damarlar üzerine etkisi inanılmaz fazla. Şimdi her otuz saniyede bir, ki artık yirmi saniyede bir denmeye başladı, bir kişi şeker hastalığı nedeniyle dünyada bacağını kaybediyor.
Allah korusun. Niye bacak?
Çünkü daha fazla şeker hastalığı damarları tıkıyor ve sinirleri harap ediyor.
O kadar kötü ki bazen sinir o kadar harap oluyor ki kişi ağrıyı, acıyı hissetmiyor.
Ha, sinir artık iletemiyor beyne.
İletemiyor.
Ben burada mahvoluyorum diyecek kadar bile mecali kalmıyor.
Kesinlikle.
Oo.
Bir hastam var, şöyle bir hikayesi var. Bakın bunu dikkatli dinleyin lütfen. Hastamız altmış beş yaşındaydı. Uzun süredir şeker hastalığı vardı. Şekeri çok yüksekti. Dikkat de etmiyordu. Şimdi ayağı üşüyor.
Hmm.
Ayağı üşüdüğü için ısıtmak adına sobaya yaklaştırıyor ayağını.
Ah, fark etmiyor.
Soba, sobaya yapıştırıyor ve acı duymadığı için, düşünebiliyor musunuz? Bakın yani sobaya dayıyor, ateşe dayıyor ayağını, acı hissetmediği için yakıyor.
Ay, içim gitti. Yani bu kadar sinirler harap olmuş ki ayakta fark edilmiyor.
Hiçbir şey hissetmiyor. E tabii şimdi o yanık da ne oluyor sonra?
Çok fena.
E zaten damar tıkanıklığı da varsa iyileşmiyor.
İyi iyileşmiyor. Peki bir şey soracağım. Benim pek çok izleyicim şeker ilacı kullanıyor.
Hı hı.
Şimdi bazen bana şunu diyorlar. Zahideciğim şeker hastalığını geçtim bir de ilacıyla uğraşıyorum. Çünkü ilacının da yan etkileri beni mahvediyor. Bir de şeker ilacı kullanan aynı zamanda tansiyon da kullanmış oluyor.
Doğru.
Haydi bakalım buradan. <laughs> Yok.
Şimdi tabii ya Zahide Hanım,
Şeker ilacı ne yapıyor?
şeker ilacı aslında bizim e, bir takım farklı mekanizmaları var ama insülin dediğimiz biliyorsunuz bir hormon var. Biz şeker yediğimiz anda hemen ne oluyor? Kana karışıyor, kandaki şeker yükseliyor. Bu şekeri bizim enerji olarak kullanmamız lazım. Yani şekeri aldım, benim bunu hücreye vermem lazım ki bu şeker olsun elimde.
Koşturacağım, gideceğim. Hı hı.
Tamam? Kan.
Hı hı.
Ben de insülinim, bu da dokum. Hemen yakalıyorum ben insülin olarak.
Şekeri aldın.
Bunu hücreye koyuyorum ve bunun hücrenin şekeri kullanmasını sağlıyorum.
Kullanamazsa?
Kullanamazsa ne oluyor? Şeker yedim, şeker yedim ama kullanamıyorum. Bakın ne oldu?
E depolandı.
Kanda kan şekerim yükseldi. Ta nerelere kadar geldi.
Eyvah.
E bu şeker ne yapıyor?
Eyvah.
Gidiyor, damarları tıkıyor.
Eyvah. Eyvah. Şimdi ay ben sizin gördüklerinizi görmeyi istemezdim. Ciddi söylüyorum. Yani düşünsenize doktorum damarların içini görüyor.
Evet.
En kötü hallerine ne yazık ki şahitlik ediyor ve insanları kurtarıyor bir taraftan ama o damarların halini görünce bunları anlatmak daha enteresan olmalı.
Evet. Sorma. İnanır mısınız? Biz bazen ameliyatta öyle sert damarlarla karşılaşıyoruz ki normalde damar sertliği şöyledir. Yani damarın normal hali şudur.
Ha, bir kalkayım da öyle göstereyim.
Tamam.
Şu damar olsun.
Tamam.
Da damar yaptık zaten bunu.
İçinde toplarımız var.
Dur onları şöyle alayım da sonra siz onları koyun.
<laughs> Öyle şöyle alalım. Şimdi normalde damarımız sert değildir. Yani yumuşaktır. Bakın böyle üstüne bastığım gibidir. Bu modeldeki gibidir aynı.
Yani ten üzerinden dokunuyoruz, bazen işte hareket ediyoruz, damar böyle basılıyor ve tekrar normal haline geliyor.
Evet. Hı hı. Normal haline geliyor.
Bu normali.
Evet ama şeker hastasında şu sertliğe ulaşıyor.
Ne diyorsunuz?
Evet. Taş sertliğinde oluyor resmen.
Damarın çeperi mi bu sert olan?
Damarın sertliği.
İçinde, içinde yine de akmaya devam edebiliyor mu kan?
Evet. Tabii tabii tabii. Yani bakıyorsunuz böyle taş gibi, hani mermer gibi bir damar olmuş. İçinde kan akıyor. Ama tabii ki içi de yavaş yavaş kalınlaşmaya başlıyor.
Ha, şuralar dolmaya başlıyor.
Evet, aynen.
Şöyle göstereyim. Peki bu damarı kapatan şey şeker mi, yağ mı?
Aslına bakarsan hepsi.
Şöyle ufak bir gösteri yapalım mı hemen?
Yapalım. Tamam, hemen yapalım.
Diyelim ki şimdi damarın içini görmedik dediniz ya.
Eyvah, damarı mı keseceğiz şimdi?
<laughs> Bir cerrah olduğu zaman her zaman yanında bir bıçak oluyor galiba.
Değil mi?
Değil mi?
Aman. Neyse, Allah'tan ameliyatta değiliz.
Şimdi hemen ben şuradan bir kesit alıyorum size.
Cerrah olunca bunu bile de farklı kesiyorlar yani.
<laughs> Hemen damarın içini, madem merak ettiniz, ben size damarın içinde neler oluyor çok hızlı bir şekilde anlatayım.
Ay. Evet.
Aslında damar tıkanıklığının en önemli nedeni damar sertliği. Damar sertliği biz doğduğumuz an başlıyor.
Ay, doğduğumuz zaman yaşlanmaya başlıyoruz yani.
Bakın bu çok enteresan. Kesinlikle. Bizim yaşlanma sürecimizi belirleyen şey aslında damar sertliği.
Peki bir şey soracağım.
Buyurun.
Biz kendimize çok iyi baktık, her şeye dikkat ettik. Şimdi öyle oluyor ya. İşte komşu, komşu Ayşe Hanım her şeye dikkat ediyor. Onda da var. Ben dikkat etmemişim, bende de var. E ne anladım? Ben de rahat yaşasaydım da nasıl olsa olacakmış madem dememek mi lazım?
Yok, şimdi o çok önemli. Onun hemen altını çizelim isterseniz Zahide Hanım. Hiçbir hastalık tek bir nedenden dolayı olmaz.
Hmm.
Mutlaka birkaç neden bir araya gelmiştir. Bunlardan bir tanesi genetik. Yani aileden aldığımız yükler.
Anne baba.
Aslında biz ilk mirasımızı ne zaman alıyoruz biliyor musunuz? Doğduğumuz an.
Yüzde kaç o miras? Hani kendimize iyi baksak o mirası değiştiremiyor muyuz?
Onun tabii şeyi değişiyor. Ya çünkü her hastalığın mesela şiddeti farklı olabiliyor.
Hmm.
Mesela bazı hastalıkta bakıyorsunuz yüzde on etkin, bazı, bazısında yüzde kırk etkin, bazısında yüzde yüz. Yani o genin kuvvetine göre değişiyor aslında.
Ha.
Dolayısıyla şimdi damar sertliği için konuşalım. Benim ailemde örneğin damar sertliği var diyelim ki. elli beş yaşın altında işte bir e, teyzem, halam diyelim ki hasta oldu, kalp hastası oldu, damar tıkanıklığı oldu. O zaman diyoruz ki bir kere hani senin, benim yani genetik olarak aldığım bir damar sertliği var.
Var.